Selam arkadaşlar, yepyeni bir mobil açık dünya oyunları videosuna da hoş geldiniz. Bugün güzel görünen ve internetsiz olarak oynanan toplamda on sekiz tane oyunu inceleyeceğiz. Hepsini tek tek oynadım ve en doğru şekilde görüşlerimi size aktarıyor olacağım. Yani videoyu sonuna kadar izlediğiniz takdirde hoşunuza gidecek birkaç tane oyun bulabilirsiniz. Açıklama kısmına hazırladığım diğer açık dünya oyunlar videolarını da koyuyorum. Bu video bittikten sonra izlemeyi unutmayın. Lafı çok fazla uzatmadan hadi oyunlara geçelim. İlk oyunumuz Subdivision Infinity. Uzay macerası oyunları arayanlar ve uzay gemisi sürmekten hoşlananlar için güzel bir tercih olabilir. Uzay tasarımını çok iyi yapmışlar. Renkler, grafikler oldukça güzel arkadaşlar. Ama şöyle bir eksimiz var. Bu oyunun sadece ilk bölümünü ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz. Hikayenin geri kalanını öğrenmek ve elliden fazla görevi açabilmeniz için maalesef satın alım yapmanız lazım. Yani beğenirseniz satın alabilirsiniz. Doğruyu söylemek gerekirse ben satın alacak kadar beğenmedim. İlk bölümünü oynadım. Kötü değil. Bakın kesinlikle kötü değil ama bana hitap etmedi. Benim aradığım açık dünya oyun biraz daha farklı. Belki listenin ilerleyen dakikalarında siz aradığınız oyunu bulabilirsiniz. Hadi sıradaki oyuna geçelim. İnternet kafede geçen bir çocukluğunuz varsa ikinci oyunumuz Crazy Taxi size büyük ihtimal geçmişi hatırlatacaktır arkadaşlar. Ben saatlerce zamanında bilgisayar başında bu oyunu deli gibi oynuyordum. Oyunun hızı, hissiyatı çok güzel geliyordu. Yani bu oyunu mobilden oynamanın verdiği his de ayrı bir güzel. Grafikleri eski kalsa da günümüz oyunlarına göre çok daha kötü görünse de kesinlikle verdiği his bambaşka. Oyunu oynadığım süre boyunca çok fazla eğlendiğimi söylemem lazım. Sadece oyunda fazla reklam çıkıyor karşınıza. Reklamsız sürümü satın alabiliyorsunuz ama artık siz interneti kapatarak mı oynarsınız reklam görmemek için, ne yaparsınız bilmiyorum ama bu oyunu mutlaka deneyin. Üçüncü oyunumuz Grand Mountain Adventure'da çok rahatlatıcı arcade tarzında bir skor yarış oyunu olarak tanımlayabileceğimiz bir yapım. Yüksek yüksek dağlardan, karlı karlı tepelerden çevreyle etkileşime girerek kızak yapıyoruz, kayak yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu spora merak saranlar varsa da ayrı oynasın ama normal can sıkıntısını gidermek için de bir oyun arayanlar varsa yine bu oyunu tercih edebilir. Ama bu oyunun da bir eksisi var gençler. İlk dağı bitirdikten sonra geriye kalan dağları açmanız için maalesef tek satın alımlık bir ücret ödemeniz lazım. Severseniz satın alırsınız. Ben gerçekten sevdim. Oyunun tamamını da severek oynadım. Size de tavsiye ederim. Dördüncü oyunumuz Zona'da apokaliptik bir dünya resmedilmiş arkadaşlar. Radyasyondan etkilenen insanlar ve Rusya topraklarında geçen esrarengiz olaylar ve karşınızda zombilerden daha tehlikeli canavarlar var. Özellikle oyunun ilk başlangıç sahnesi beni fazlasıyla ürküttü. Böyle rayların üzerinde gidiyorsunuz, bir vagonun içerisindesiniz. Bir anda etraftan canavarlar gelmeye başlıyor. Yani sakin bir ortamda oynuyorsanız irkilmeniz çok normal. O bölüm biraz daha uzun sürüyor. Ondan sonra oyunun gerçek görev yerine geliyorsunuz ve yavaş yavaş dünyayı açarak oynamaya devam ediyorsunuz. Yine bu oyunun da ilk sürümü, ilk oynanışları ücretsiz ama sonradan diğer görevleri yapabilmeniz için tam sürümü satın almanız lazım.
Yarış ve park oyunlarını sevenler için beşinci önerim Real Driving School'da gerçekten grafikleriyle sizi etkileyecek bir yapım. Ben oyunu ilk indirdiğimde yani bunlar nasıl grafikler dedim ve oyunun boyutu grafiklerine göre çok düşük. Çevre tasarımı mükemmel değil arkadaşlar. Bakın o konuda kesinlikle oyunu övmeyeceğim ama oyunun araba tasarımları, araba grafikleri ve arabanın size verdiği sürüş hissiyatı bence on numara. Oyunda serbest bir şekilde sürüş yapıp rastgele görevlere katılabiliyorsunuz ya da kariyer modunda farklı görevlerde yapmanız mümkün. İsterseniz online olarak da oynayabiliyorsunuz. Online olarak oynayabiliyorsunuz ama internet bağlantısı olmadan da oynamanız mümkün. Zaten bu listede ise mutlaka internetsiz bir şekilde de oynanıyordur. Altıncı oyunumuz Totally Reliable hakkında ne desem bilmiyorum. Yani bu oyunu oynarken çok fazla eğleniyorum. Oyunun geniş bir dünyası var. Harita harita oluşsa da her dünya, her harita oldukça geniş arkadaşlar. Genel anlamda oyunu kargoculuk oyunu olarak tanımlayabiliriz. Alıyorsunuz paketi, kamyona yüklüyorsunuz, uçağa, gemiye. Tek amacınız o kargoya zarar vermeden ulaştırmanız gereken yere ulaştırmak. Ama gerçekten zarar vermemek imkansız çünkü karakterler çok fazla elastik. Yani oyunu eğlencesini katan tarafı da bence burası. Oynarken biraz sinir olabilirsiniz, biraz da eğlenebilirsiniz. Tavsiye ederim. Yedinci oyunumuz Ark Survival, zaten bilmeyen yoktur ama bilmeyenler için kısaca bahsedecek olursak dinozorlar zamanında geçen fantastik bir oyun arkadaşlar. Dinozorlar zamanında geçiyor ama öyle eski çağları da anlatmıyor. İçerisinde birazcık bilim kurgu havası da var. Tamamen açık dünyada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Türlü türlü dinozorun arasında hayatta kalmak birazcık sizi zorlayabilir. Tek oyunculu şekilde oynarsanız internet bağlantısı gerekmiyor ama online bir şekilde oynamak isterseniz internetinizi açmanız lazım. Birazcık sistem gereksinimleri yüksek olduğu için her telefon modelinde çalışmaz ama benden size tavsiye, ben Ark Survival'ı oynarken gerçekten eğleniyorum. Şu sıralar oynamasam da zamanında oynadığımda beni gerçekten sevindirmişti. Sekizinci oyunumuz Battle Supremacy içinde tank kullanabiliyoruz, demir yollarında insanlara tuzaklar kurabiliyoruz, savaş uçakları uçurabiliyoruz, denizlerde gemileri kontrol edebiliyoruz ve tamamen kesintisiz bir açık dünya bizi bekliyor arkadaşlar. Grafikler oldukça etkileyici, kesinlikle mobil cihazlar için sunulmuş en iyi grafikler oyunda mevcut. Kötü değil, muazzam da diyemeyeceğim oynanış türüne. Tamamen ücretli arkadaşlar, en azından ayrıntılı birkaç gameplay videosunu izleyin, öyle satın alın çünkü beğenmeyebilirsiniz. Oyunun asıl amacı strateji tabanlı bir oyun. Özellikle tek tabanca oynarsanız birazcık düşünerek oynamanız lazım ama isterseniz çok oyunculu bir şekilde de oynayabilirsiniz. Dokuzuncu oyunumuz Beyond Blue'da kültürlenmemiz için oynamamız gereken bir oyun arkadaşlar. Oyunda okyanusları keşfeden bir ekibin içerisindeyiz ve biliyorsunuz ki okyanuslar hala günümüzde bile tamamen keşfedilmedi. Siz en azından bu oyunda keşfedilmiş kısmı inceleyebilirsiniz. Farklı balık türlerini, okyanusun tabanlarını, ilerledikçe karşınıza gelen her şeyi görmeniz mümkün ve tamamen açık denizi, açık okyanusu anlattığı için de yine açık dünya oyunlar listesine ekledim. Yalnız kötü bir haberim var. Buraya kadar söylemedim atlamayın diye ama bu oyunu sadece iOS kullanıcıları oynayabilir. Siz de Steam'den Android kullanıcıları için söylüyorum. Steam'den indirip oynayabilirsiniz. onuncu oyunumuz Ravensword'da açık dünya R P G oyunlarını sevenlere gelsin arkadaşlar. Mükemmel bir oyun diyebilirim. Tamamen fantastik unsurlarla donatılmış, içerisinde uçan bineklerin bulunduğu, macera unsurlarının var olduğu, puzzle dinamiklerinin ve zorlu boss savaşlarına kadar birçok R P G unsurun tanımlandığı bir yapım. Tamamen ücretli ama gerçekten bir R P G oyuncusuysanız, farklı yapımlar arıyorsanız bu oyunu deneyebilirsiniz. Yeni bir yapım değil, yeni fizikler yok ama çıktığı döneme göre oldukça güzel, size de tavsiye ederim. on birinci oyunumuz Off the Road'da tamamen açık dünya tasarımına sahip. Siz de çok seveceksiniz bu oyunu, mutlaka dinleyin. Bir off-road oyunu arkadaşlar. Tam anlamıyla böyle alışık olduğunuz off-road oyunları gibi arazilerde sadece bölüm geçmeye çalışmıyorsunuz. Açık dünya olduğu için karşınıza gelen görevleri yapıyorsunuz. Bazen taş taşıyorsunuz, bazen odun taşıyorsunuz, bazen araba kurtarıyorsunuz. Tüm biriktirdiğiniz paralarla kendi arabanızı geliştirebilir veya yeni arabalar satın alabilirsiniz. Ben grafiklerini çok başarılı buldum ve oynarken de kusursuz bir deneyim sunuyor arkadaşlar. Kasma, donma, optimizasyon problemi, bu gibi şeyler kesinlikle yok. Ücretsiz bir oyuna göre çok iyi olmuş. Hepinize tavsiye ederim. on ikinci oyunumuz Tempest Pirate Action R P G'de birçoğunuzun hoşuna gidebilecek kalitede bir denizcilik oyunu arkadaşlar. Grafikleri oldukça etkileyici, deniz tasarımı mükemmel, çeşitli gemiler bulunuyor ve bu gemileri geliştirmeniz, yeni tayfaları almanız, tayfalarınızı yine geliştirmeniz mümkün. Denizcilik simülasyonu oyunları seviyorsanız ve birazcık daha böyle fantastik, orta çağa yakın oyunlar olsun derseniz bu oyun oldukça güzel. Ben oynarken çok zevk aldım. Tamamen internetsiz bir sisteme sahip. Oyunda kendiniz ticaret yapıyorsunuz. Bildiğiniz gemilerle savaşabiliyorsunuz. Şu an için online seçeneği yok maalesef ama hiç problem değil. Offline olarak gelişmek de bu tarz oyunlarda benim her zaman hoşuma gitmiştir. Siz de bu oyunu seversiniz. Yani en azından denizcilik, korsancılık oyunlarını sevenler denesin. on üçüncü oyunumuz Radyasyon City Free'de apokaliptik bir dünya sunuyor. Radyasyondan zehirlenmiş bir dünyada mutasyon geçirmiş insanlar var. Bu insanlara zombi diyebilir miyiz bilmiyorum ama zombi gibi hareket edenler de var. Böyle ruh gibi etrafta dolaşanlar da var. Çok gergin bir sistem. Yani öyle her şeye atlamayın. Özellikle oyuna ilk başladığınızda arkadaşlar ilerlerken gizli gizli ilerlemeye çalışın. Oyundaki görev sistemi şimdilik şöyle ilerliyor ilk etaplarda özellikle. Şuraya git, şu metni al, oradan ilerlemeye çalış. Giderken yeni silahlar buluyorsun, yeni eşyalar buluyorsun ve önemli olan oyunda birazcık da gizlilik. Pataküte gitmeye çalıştığın zaman her türlü ölürsün ve benim hoşuma gitti. Yani ben bu tarz apokaliptik oyunları, özellikle offline apokaliptik oyunları genelde severim. Bu oyunda güzel.
on dördüncü oyunumuz Sky Gamblers'ta savaş uçaklarıyla, savaş jetleriyle açık dünya deneyimi sunan bir yapım arkadaşlar. Oyunu tek oyunculu bir şekilde oynamak isterseniz belli başlı kampanya görevlerini yapıyorsunuz. Yani git şurayı bombala, şuradaki ihaneti çözmeye çalış ve kendi çapında da bir hikayesi var. Oyunu sonuna kadar oynamaya karar verdiğinizde yani idare eder bir hikayenin sonuna da ulaşmış oluyorsunuz. Muazzam diyemem. Eğer tek oyunculu oynamaktan sıkılırsanız da çok oyunculu seçeneği mevcut. yedi versus yedi savaşlar yapabiliyorsunuz. Özellikle yüzden fazla uçak seçeneğiyle de sıkılmadan ilerleyebileceğiniz bir oyun. En güzel yanlarından biri de uçakları kişiselleştirip özelleştirmeniz de mümkün. Yani farklı kaplamalarla kafanıza göre de takılabilirsiniz. Tamamen ücretli olması dışında bir sıkıntı yok. on beşinci oyunumuz Morphite, açık dünyanın da ötesinde açık evren oyunu arkadaşlar. Oyunun kendi çapında yine güzel bir hikayesi var. Kötü demiyorum kesinlikle. Özellikle yavaş da olsa bir İngilizceniz varsa takip etmenizi tavsiye ederim. Oyunun amacı uzay keşif macera diyebiliriz. Farklı farklı gezegenlere iniş yapıyorsunuz. O gezegeni araştırıyorsunuz. Farklı yaratıklarla savaşabilirsiniz. Yine o gezegenden farklı eşyalar toplamanız mümkün. Yalnız şöyle kötü bir tarafı var bu oyunun. İlk iki bölümü ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Ama tam hikayeyi satın almanız lazım. Morphite Premium olarak da ayrı bir oyun var. Onda da kesinlikle hiçbir reklam karşınıza çıkmıyor. Yani güzelim oyunu birazcık bu tarz satın alımlarla kötüleştirmişler diyebilirim yani. Bu kadar fazla satın alım koymak bence mantıklı değil. Yani tek bir satın alım koy, reklam olmasın, hiçbir şey olmasın. İlk iki görevi ücretsiz olarak sunmaları güzel bence. Çünkü bu tarz oyunları satın aldıktan sonra iade süreciyle uğraşmak istemeyenler en azından sevmezse direkt oyunu silebiliyor. Ama tekrardan söyleyeyim, uzay keşif macera tadında ufak da hikayesi olan oyunlar arayanlar varsa deneyebilir. My Time at Portia'da on altıncı oyunumuz. Daha önce birkaç liste videomda daha bu oyundan bahsetmiştim ve ne kadar güzel olduğunu dile getirmekten artık sıkıldım ama kısaca sizin için bir kere daha anlatacağım. Hala oynamayanlar varsa mutlaka denesinler arkadaşlar. Oyun özellikle R P G, simülasyon, hayatta kalma, yani bu tarz birçok özelliği içerisinde barındıran bir yapıya sahip. Çiftçilik bile yapıyorsunuz. Genel anlamda gidip bosslarla, bir zindanda, bir madende karşınıza gelen canavarlarla savaşabiliyorsunuz. Kendi eşyalarınızı biriktirebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir yaşam simülasyonu gibi hikayeye bağlı çevrenizde bir ton N P C var. N P C'lerle etkileşiminiz özellikle çok yüksek oyunda. Yani ne diyebilirim ki? Hala oynamadıysanız bu açık dünya yapıma mutlaka şans verin. on yedinci oyunumuz Exile Skyfi türünde açık dünya aksiyon macera oyunu arkadaşlar. Aslında oyunu doğrudan aksiyon maceranın dışında shooter olarak da tanımlayabiliriz. Yani oyunda bol bol silah kullanıyorsunuz.
Karşınıza gelecek, böyle bilim kurgu tabanlı canavarları öldürmeye çalışıyorsunuz. Oyunun kontrolleri birazcık sizi tilt edebilir. Çok yenilikçi bir fizik motoru yok ama öyle arada canınız sıkıldıysa yine ben farklı bir oyun oynamak istiyorum, İçerisinde birazcık da hikaye olsun isterseniz bu oyunu deneyebilirsiniz ama onun haricinde doğrudan para vermeye değer mi bilmiyorum. Güzel göründüğü için listeye aldım ama oynarken beni de çok mutlu eden bir yapım değildi. Oyun bilgisayarı dendiğinde ilk akla gelen marka tabii ki Monster Notebook. Bugün size Monster Notebook hakkında bilmediklerinizi anlatacağım. Monster Notebook sadece oyun bilgisayarı mı üretir? İster rekabetten keyif alan bir oyuncu, ister mimar, mühendis ya da yazılımcı olun ya da bambaşka bir profesyonellikle uğraşın. Monster Notebook'ta size göre bir notebook ve aksesuar var. Monster Notebook'ta ömür boyu ücretsiz bakım garantisi olduğunu biliyor muydunuz? Monster Notebook satın alımdan sonra da desteğini hiçbir zaman kesmiyor. Bilgisayarınızın ilk günkü performansını korumak için bakımını ömür boyu ücretsiz bakım servisiyle garanti altına alıyor. Bu servis kapsamında senede iki defa bilgisayarınızın bakımı yapılması için Monster Notebook yetkili servisine getirebilir ya da ücretsiz bir şekilde kargolayabilirsiniz. Üstelik bakım ve temizleme işleminde hiçbir ücret ödemezsiniz. Açıklamadaki linke tıklayarak ömür boyu bakım garantili Monster Notebook'ları inceleyip satın alabilirsiniz. on sekizinci ve listemizin son oyunu Pocket Build sanal alan oluşturma oyunu. Bu oyunda isterseniz bir çiftlik yaratabilir, isterseniz bir kale, isterseniz binalardan oluşan bir şehir. Yani açık dünyasında istediğiniz her şeyi yaratabilirsiniz ve grafikleri de oldukça tatlı. üç yüz megabaytlık boyutuyla bence birçoğunuzun hoşuna gidebilecek bir yapım. Boş zamanınızda girip arada bir birkaç tane bina yapabilirsiniz. Yani tam zamanınızı ayırmanıza bile gerek yok. Ben bu oyunu oynadım birkaç saatlik süre boyunca sadece işte deneyimledim ve kesinlikle ara sıra girip çıkmak oyun zevkinizi de etkilemiyor. Yalnız şöyle bir durum var. Oyunu şu an için Google Play Store'dan, App Store'dan indiremiyorsunuz. TapTap üzerinden indirmeniz lazım. Yani maalesef iOS kullanıcıları bu oyundan mahrum kalacak. Sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden güzel bir video hazırlayabilmişimdir. Diğer açık dünya mobil oyunlar videolarımı izlemek için açıklama kısmını ziyaret etmeyi unutmayın. Ve bu serinin devam etmesi için de beğenmeniz ve yorum bırakmanız yeterli. Tabi bana ücretsiz bir şekilde destek olmak isterseniz de abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.